Merhaba arkadaşlar, Yüksel Oyundan'ın yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün Egg Wars'a devam ediyoruz ve yanımda devam ediyoruz değil, Egg Wars oynuyoruz ve yanımda Mustafa var. Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk. Mustafa nasılsın, bu bölüm alacağız mı abicim?
İyiyim kardeş, sen nasılsın? Geleceğiz inşallah.
İnşallah abicim, bayağı bir iddialı girdik. Hadi hayırlısı.
Ben biraz set çekip direkt ortaya uçacağım.
Aynen ben de öyle yapacağım. Ege nasıl halledeceğiz abicim?
İyi adamlar halletsin.
İnşallah halleder. Dur. Adamlar Ege halletsin, biz de abicim set çekip ortaya da alalım. Oy hemen koş abicim. Mustafa 10 ha sen orayı geliştir, ben de burayı halledeyim. Hadi abicim hadi. Arkadaşlar
Ya yürü git şerefsiz bu adam, yemin ediyorum şerefsiz ya.
ne oldu lan?
Ya benim yaptığım şeyi direkt geliyor konuyor ya.
Abicim takımsın, mecbur konacak, ona yapacak bir şey yok ya.
Al ya.
O adamın şey nupluğu. Nupluk değil daha doğrusu, biraz şeylik. Hazıra konmak gibi bir şey, neyse.
Şerefsiz ya.
Abicim mecbur konuyu yapacak bir şey yok ona. Neyse arkadaşlar daha çok.
Abi hiç ben almadan yapıyor bak, ben sinirlenmem normal. Hiç ben almadan direkt adam geliştirdiğim şeyi direkt alıyor.
Abi tamam. Aynen tamam, sus tabi konuşayım Mustafa, yeter.
Allah Allah.
Tamam lan Allah.
Sinirlendim he.
<laughs> Adamı dövecek ya. Evet <laughs> unuttum ben konuşacağım. Evet arkadaşlar, daha çok Egg Wars gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Dur bakayım abi hadi. 20 gold varsa ben şurayı geliştireceğim altını. Ne altını? Demiri.
Aynen abi.
Aynen abicim. Şu şeyi geliştireyim ben ilk önce, altını. Mustafa sen bana set yapar mısın, deri set?
Set oğlum, hiç demirim yok. Demir biriktirdim.
Gel ver, ben sana demir atayım. Bende 40'tan fazla demir var.
At onların hepsini, sana kılıç da yapayım, şey de yapayım.
Aynen sen set işini hallet, ben de şu altını.
Oğlum adam hayır, adam alır, adam alır. Buraya gel, buraya gel.
Gel gel şuraya, gel şuraya.
Hani at orada, at orada, at at at.
Al hemen kapa abicim, adamı gelmesin. Ben de şu altını geliştireyim, sonra demiri geliştireceğim. Hadi abicim 8. 2 gold da alırsam altın geliştireceğiz arkadaşlar.
Ben 3 tane golden apple alıyorum kendime.
Tamam 3 tane. Hatta yap yap sen seti falan sen hallet Mustafa, ben şeyi geliştireceğim.
Sen kılıç yapayım mı sana? 2 tane demir kılıç.
Demiri geliştireceğim. Aşağıdan demirleri de kapayım ben. Hop süper. Hop süper. 20 gold lazım bana. 20 gold yapsak şu demir hayvan gibi üretim yapacak da abi 20 gold yapamıyoruz.
Al şunları.
Nerede abicim? Eyvallah eyvallah eyvallah. Eyvallah Mustafa. Mustafa.
Efendim.
Blok al, ortaya gidelim. Ya da dur, bende ayrım varmış, ben alayım.
Aynen sen blok al.
Ben blok aldım abicim.
Bir de bekle, ben bir de kazma alayım.
Abicim bende 52 blok var, yeter mi?
Yeter, 26 da bende var.
Dur azıcık Ege kaplayayım da ondan sonra gidelim.
Ek patlarsa GG oluyor.
Bence var ya ortaya gitmeyelim. Şu galaksinin tepesinde var şey. Ona gidelim.
Orada çok uzak abicim ya. Oraya blok zor yani ben diyeyim.
Oğlum böyle. Al şu, oha 3 tane kazma yapmışım. Al şunu al.
Mustafa.
Al şu 2 tane kazma attım, al onları.
Sen tamam arkamdan gel abicim. Gel beraber gidelim.
Aldın mı o kazmaları?
Aldım.
Bekle abi bir dakika, ben şey yapmam lazım. Bekle, golden apple yapacağım.
Ha, tamam bana da at birkaç tane. Taş kazmalar da şurada dursun. Belki ek kırarız. Mustafa biraz daha blok alayım ben ya.
Sen al, ben gidiyorum orada.
Emin olamadım. Dur bekle beni. Sen yol çekmeye başla abicim. Ben biraz daha blok alıp geliyorum.
Bizim adam yol çekmiş galiba. Aynen, bizim adam yol çekmiş.
Çekmiş mi?
Aynen aynen çekiyor.
Ta oraya kadar gittim hiç fark etmedim. Neyse. Ben biraz daha blok aldım abicim. Hemen geliyorum. Ek kırmaya da gidebiliriz Mustafa.
Aynen.
Çünkü ben de senin sayende kazmamız oldu abicim. Bu adam niye böyle yol çekiyor? Ne yapıyorsunuz abi?
Adamlarla kapışıyorum ben.
Abi niye tepeye doğru çıktınız ki siz?
Oğlum mecburen tepeye doğru çıkacağız şey yapmak için.
Oğlum bu map böyle değildi ya. Neyse dur.
4 oldu. Hadi bir tane daha ver de gideyim.
Ortaya mı?
Hadi bir tane daha ver.
Ortaya gittin mi sen?
Aynen, ben ortadan 5 diye aldım, geliyorum.
Tamam gel abicim hadi. Koş koş koş. Önden devam et Mustafa, sakın ölme. Oha oha adam vuruyor. Oy abi aşağı düştüm ben.
Oo yapma.
Arkamdan vurdu ya.
Adam falan gelmesin de ama.
Yolu hafif kır Mustafa. Kazma atsana bana. Yolu kırayım ben. Diyanın orada mısın sen?
Bekle. Ben kırıyorum, bekle.
Tamam az kır. Ama sakın ölme. Diğer geliştir ondan sonra öl bak. Gel.
<laughs> Diğer ölüşünün de sonu geldi.
Mustafa şimdi yanlışlıkla düşersin falan sonra seninle uğraşmayayım. Çabuk geliştir şurayı. Süper efsanesin tamam. Mustafa ben biraz set çekip ek kırmaya gideceğim.
Benim her şeyim tamam. Sen biraz bana golden apple yaparsan sevinirim.
Tamam ben kendime de set yapacağım abicim.
Veya abi sen obsidianle kapla şeyimizi.
Onu adamlar yapsın ya. Şimdi sıkıcı olmasın video. Onu adamlar yapıyorum. Ben hatta bir kontrol edeyim şuradan. Ha benim kapladığım gibi duruyor ya.
2 tane dia var.
Mustafa sen kaplayabilir misin şu egg'i ya?
Bekle, ben biraz obsidian ama işte şey diamond kasmam lazım.
Diamond'ı ne yapacaksın abicim şimdilik?
At, geliştireceğim.
Tamam Diamond'ı geliştir. Ben de bir bakayım etrafta neler var. Ben şey falan yapacağım.
Bir yürü git de bir alayım ya.
Mustafa 10 diamond var mı?
10 diamond yok işte, 4 tane var.
10 olunca ilk orayı geliştir. Sonra bir 10 daha bana ver. Ben de altın geliştireyim.
Adam verse bana.
Dur dur ben alırım abi onu kaparım.
Şerefsiz, tövbe estağfurullah.
Bak ya abicim, hepsi giriyor şuraya.
Az önce de Cemile de bu adam kondu az önce ya.
Abicim bunun nicki neymiş bir söyle bana. Ne bunun nicki?
Reportlayacaksın mı?
Yok, reportlamayacağım da yazı yazacağım adama.
Bilmiyorum ki vallahi ya.
Ne bunun nicki ya, gözükmüyor.
Şerefsiz, tövbe estağfurullah. İlla ortadan toplayacağım gidip, değil mi?
Dur, soru işareti koyayım. Ne yapacakmış?
Ne kadar büyük bir, ne kadar mükemmel bir İngilizcem varmış la.
Tabi soru işaretini <laughs> başa koydum. Adam yazıyor herhalde, dur.
Mabey ne demek la?
Mabey ne demek oğlum? Nece lan bu? Dur, speak English yazalım.
İngilizce yazışına bak çocuğun.
Ne yapayım oğlum? Soru yazdı adam.
<laughs> Sorry, level diamond.
Level Diamond yazdım ben de.
11 12.
Arttırdı adam, level'ını arttırdı.
Ben ortadan diye topluyorum vallahi ya. Şimdi gidip kendime biraz şey alacağım. Kılıç alacağım.
Yes good yazdım adama, tamam. Adam seviye arttırdı ya, helal olsun, tamam.
Bizim adaya hiçbir şey yapmayacağım vallahi ben.
Level arttırsın da ben başka bir şey demiyorum.
Go go. Hop.
Tamam, level arttırsın. Süper abi.
Ben kılıç mı yapayım, ok mu?
Kılıç. Ok pek işe yaramaz abiciğim.
Senin taş kılıcın var mı?
Benim hiçbir şeyim yok Mustafa.
Al.
Sen bana set çektin mi?
Eski taş kılıcımı attım sana.
Zaten hep eskini kullanıyor senin.
He, Diamond'ı sana vereyim mi?
Diamond kılıcı. Ver.
Anam anam, az daha aşağı gittiydim he.
Ah bir gitseydin yandıydık ha.
Aynen, Diamond kılıcım var elimde.
Diamond'u bana versene.
He, al. Ben o Diamond'u biriktirmek için ne kadar şeyler çektim biliyor musun?
Dur, adam Diamond'un başından gitti, ben kapayım bari.
Aynen aynen aynen.
Tamam, Diamond'u ben kapayım abicim.
Sen kaparsan güzel olur abi.
10 tane diamond olunca sana vereyim, sen şu altını geliştir, obsidian yapalım.
Aynen. 5 tane ben getiriyorum.
Tamam, 6 tane de bende var. Gel şu 6 tane yatayım sana.
Bekle bir dakika, ben bir 10 tane alacağım buradan, bir tane de kendime ok yapmam lazım.
Gold'u geliştir.
Aynen, biraz daha toplasan 10 tane topla.
10 tane var bende şu anda. Gel de gold vereyim, gold'u geliştir.
Bekle bir dakika abi, biraz toplamam lazım benim burada.
Gel gel geliştir, sonra toplarsın, gel.
Aa, adam geldi, adam geldi, adam geldi. Kaç kaç.
Ha nerede?
Abo Ado vallahi geliyor. Oğlum bu kılıçla ölürsem var ya ben hiçbir şey demiyorum.
Sen ortada mıydın?
Yüksel gel gel, adam arkamdan geliyor.
Oha adam geliyor. Dur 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 dur. Tamam. Tamam tamam. Aşağı düştü. Kendi düştü yalnız ha.
Tamam. Bu kim, sen misin? Yok. Bırak da biraz Allah, bırak da.
Al şunu al, sana atacağım. Diamond atacağım, bana bak.
At. Adam gelip konursa var ya.
Adam kaparsa yandık.
Hemen şeyi geliştir kardeşim. Altını goldu geliştir.
Oldu, geliştireyim.
Oğlum setim var zaten. Bırak da biz alalım ya. Ne kadar?
Aynen işte bu adam hep benim şeylerime konan adam bu.
Alamıyorum ki ya. Üf. Oğlum bir git ya şuradan.
Gold level 3.
Süper.
Ben obsidian yapacağım.
Oğlum çekilsene lan. Allah Allah.
Kaç tane obsidian gerekiyor? 4 tane değil mi? 5 tane.
Ya oğlum. İlla canımı sıkacaksınız ya. Ne yapacaksın oğlum Diamond'ı?
Set çekecek, ne yapacak?
Anca seçecek zaten. Salak herif ya gitti.
20. Abi şimdi bu altına gelir var ya.
Yes yazıyor. Ben diyorum soru işareti diamond yazıyorum. Bu da yes yazıyor. Allah akıl versin. <laughs> Başka bir şey.
İkinizin İngilizcesi de birbirinizden beter.
Süper ya, süper değil mi? <laughs>
27, 28. Oğlum bir tane mi şey var burada ya altın?
Evet oğlum başka ne olacak? Oha adam geldi, adam geldi. Mustafa.
Yemin et.
Ege patlatmasın. Çabuk in abi. Ege in, Ege in.
İniyorum, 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 iniyorum.
Ege in, adam geldi, adam geldi. Abi öldür öldür, aşağı atacağım, aşağı atacağım, aşağı atacağım. Mustafa geliyor mu?
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Oo bravo be.
Aşağı attım be.
Demir set adam aşağı attı.
İşte bu arkadaşlar. Efsane ilerliyoruz ya harbiden.
Arkadaşlar deli bir like.
Evet arkadaşlar like atarsanız seviniriz. Abi çok güzel oldu ya. Yalnız kendimden beklemediğim bir başarı yaptım şu.
Aynen aynen.
Hiç beklemiyordun değil mi benim aşağı atacağımı?
Aynen abi ya.
Şahsen ben de beklemiyordum. Neyse abicim.
48 dur, 2 tane daha alayım mı, gidiyorum ben.
Tamam tamam ben almayacağım zaten. Bak biri geldi.
Tamam 50 oldu.
Tamam süper.
Sen al kendine bir demir kılıç yap.
Abi obsigen yap, obsigen.
İdare etmek için kendine bir demir kılıç yap istersen.
Yo yo obsigen yap sen onları bence.
Tamam ben 5 tane obsidian yapacağım, ben hazır her şey.
Tamam sen onları ayarla kardeşim, ben de Diamond'ın başında bekleyeyim. Bak ya adam seti çekmiş hala Diamond'ın başında bekliyor. Ne kadar noobsunuz ya. Ya noob değil bu, insafsızlık ya.
Aynen öyle abi. Abi adamlar yol yapmış.
Nereye?
Bize
O yolu biz yaptık ya zaten.
ne tarafa doğru?
Ortaya doğru mu diyorsun sen? Hangisini diyorsun?
Hayır abi soldan yol yapmışlar bize.
Ya abicim çekil de bir alayım. Hah gitti. Yah yazdı gitti. <laughs>
Diamond tamamdır ama şey obsidianle kapladım ben her yerini.
Tamam abi 25 diamond olsa da şunu geliştirsem. Mustafa sende hiç diamond var mı?
Al 9 tane atayım gel.
At at şunu geliştirsek çok rahat ereceğiz de.
Allah belanı versin.
Düştün mü?
I believe I can fly.
Cry. Mustafa.
Diamond kılıçla öldüm ya.
<laughs> Mustafa her şey gitti değil mi ya? Neyse abi yaparsın ya. Noob Mustafa. Abi seti çekip ek kırmaya gidelim.
Aynen dur, ilk kırmaya gideceğiz de benim bir ortaya gideyim.
Oo.
Ne oldu?
Adam dehşet ya.
Ne oldu lan?
Harbiden dehşet ya.
Ne oldu?
Diamond attı.
Kaç tane?
10 tane attı. Dur.
Ananı sat.
Ne oldu lan?
Ne oldu oğlum? Hep kırıldı.
Bizim egg mi?
Evet. <laughs> Çabuk kılıç yapmam lazım.
Oğlum nereden geldi adam?
Şu öbür taraftan geldi ya.
Abi. Allah kahretmiş, gitti mi?
Aynen ya.
Ulan. Ben böyle işin.
Ben golden apple yapıyorum.
Mustafa bizim ek gitmemiş ki.
Oğlum blue'yuz biz işte.
Biz buluyor muyuz oğlum?
Aa biz yediz değil mi?
Günaydın. <laughs>
Oo abi çok sevindim bak şimdi.
Ya Mustafa bizim ek gitmedi ya. Ne diyorsun? Ayıp ediyorsun kardeşim ya. Tribe girdim. Abi adam helal olsun ya. Geldi diamond attı.
Bu bölüm kazanacağız. Bu bölüm kazanacağız abi.
Lafımı geri aldım kardeşim. Adama laf ettiydim ya. Geldi diamond attı.
Aynen.
Eyvallah. Thank you yazdım ben de.
Thank you. Tamam.
Tamam sus. <laughs> Abicim 3 diamond var mı sende? Daha doğrusu sen öldün değil mi?
Aynen.
Hadi abicim 23 24. Abi ek kırmaya gidelim hadi ya.
Ben gidiyorum.
Dur abi beni bekle, beni bekle, hayır.
Ben de diye almaya gidiyorum oğlum, diye.
Ha diye kapı ortada. Tamam şunu geliştireyim ben, süper. Neyse.
Tamam sen çekil biraz, ben toplayayım.
Benim toplananım bende hiç set yok ki.
Bende de yok.
İşte benim yapmam gerekiyor. Sen de gene var. <laughs> Bir düşsen. Düştün mü?
Düştüm lan.
Allah cezanı vermesin Mustafa.
Abi ne oluyor bana ya?
Allah ceza, Mustafa'nın drama arkadaşlar. <laughs>
7 tane golden apple'ım vardı ya.
Ya Mustafa ne kadar noobsun ya. Abicim şeyi altın geliştirecek misin sen?
Yo altın 3 zaten, niye geliştireyim ki bir de?
3 mü?
Aynen.
Son seviye yap.
Abi 25 tane diamond istiyor.
Veririm ben sana. Ya da vermeyeyim, ben set çekeyim.
Yok gerek yok abi artık. Şeye gerek yok ki artık.
Oha lan bizim adamdan mı düştü? Bir ses geldi de tık diye, neyse. Herhalde düşmemişler. Altı yazı gelmedi. Abicim set kaç tane elle çekiliyordu ya? Diamond set.
20. Ya sen bir çek de bana da haber ver de ben de çekeyim.
Tamam ben bir 64 diamond yapıp çıkacağım buradan.
Yuh. Abi öldüm öldüm öldüm.
Abi ek gitti.
Aa öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Öldürdün mü?
Aynen.
Süpersin Mustafa. Arkadaşlar ek gitti.
Yüksel çabuk diamond, çabuk çabuk çabuk.
Abi 50 diamond var bende. Dur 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 hemen.
Abi hemen setini çek, bana da çek hadi.
Tamam abi sen diamond'a git, başkası kapmasın çabuk.
2 tane set çek abi ya, 20 tane, oha 60 tane diamond'ı ne yapacaksın sen?
Abicim dur.
Abi set 20 tane çekiliyor, bana da set çek.
Tamam çekeceğim Mustafa, bir dur. Çekeceğim. Dur abicim. Dur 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 dur. Mustafa sen Diamond'a git hemen.
Kardeşim bırak ben Diamond'dayım ben, 10 tane oldu, hadi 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 çabuk.
Diamond'a git.
Abi gezin, kazanmamız lazım bu oyunu.
Abi gel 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 gel. Setini atayım. Dur ben oraya geliyorum.
Hadi ben Diamond'ın oradayım, aynen sen buraya gel.
Bekle. Dur.
Kılıç yapabildin mi bana?
Dur abicim senin botun nereye gitti ya? Allah kahretmesin. Bir de sana bot yap dedim, o nereye gitti bilmiyorum. Ha buradaymış, tamam dur. Gel abicim.
18, 19. Ben de şey yapacağım, kalkan.
Sen de kılıcı yap abicim, kalkan değil.
Senin kılıcın var mı?
Benim kılıcım yok, al şunları.
Tamam, ben ikimize kılıç yapacağım. 24 tane biriktireyim. Bir daha pantolon vermedin.
Al, bende de 10 tane var. At onları Mustafa, ben kılıcı halledeyim.
Pantolon vermedin.
Verdim pantolon. Arkanda arkanda abi.
At sen bana onları.
At.
At sen bana diyalar.
Sen diamondları at, ben şey yapayım.
Sen at ben yapayım. Sen at ben yapayım.
İyi al o zaman. Al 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 al.
At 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 at.
Dur şöyle atayım hemen. Tamam al. Kılıçları hallet Mustafa.
Aynen aynen aynen. Ben iki tane kılıç yapayım hemen.
Kılıçları hallet gidelim.
Aa bir tane. Aa tamam, iki tane balta yapabilirim.
Balta yapma, kılıç yap.
İyi tamam, sen bilirsin.
Balta daha mı çok vuruyor ya?
Aynen.
Daha çok vuruyorsa balta yap.
Ama tek tek vurmamız lazım şey olduğu için. İki tane balta yaptım.
Adam diamond atıyor. Helal olsun ya. Harbiden helal olsun ya.
Ah!
Thank you kardeş, helal olsun. Ne oldu? Ya yapma ya.
Abi adam beni nasıl düşürdü?
Adam mı düşürdü?
Reaper GS was killed by Darth Vader diyor.
O kim ya?
Anlamadım ki.
Abi o nasıl oluyor?
Bilmiyorum valla.
Abi gözünü seveyim. Düştün mü Mustafa?
Aynen ya.
Mustafa beni izle, gözünü seveyim ya. Ek kırmaya gideceğim ben birazdan. Abi olamaz ya. Abi yalnız iki takım kaldık ha.
Aynen aynen.
Dur yanlış yere koydum ben <laughs> bu elması. Yuh. Abi diğer takımla bir baksana, onlar ne durumda?
Diğer takıma abi bakamıyorum ki. Shift'e basıyorum, inmiyor aşağı bilgisayar ya.
Allah Allah, sıkıntı abicim. İki kez space'e bas.
İşte baksana.
Abicim kıracağım dur. Oha bizim ek gitti doğru ya lan. Allah kahretmesin.
Aynen.
Abi ben bir kişi mi? Oha!
<laughs> Çabuk kalkan malkan yap kendine çabuk.
Oha alnımı çatından attı.
Büyülü elma yap, kalkan yap.
Oha oha. Abicim dur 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 dur. Oha!
Öldün mü?
Abi öldüm de takımda tek ben kalmıştım ya.
Aynen. Yapacak bir şey yok.
Diğer yanıma çıktı mı abi?
Aynen.
Abi gözünü seveyim, tek ben kaldım ya. Neyse. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok EGG Wars gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenmeyi, <laughs> yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.